Yaşa bağlı makula dejenerasyonunun bir tedavisi var mıdır?
Kesin bir tedavisi yoktur aslında, fakat önerilebilen tedavi seçenekleri var. Her ne uygulanırsa uygulansın aslında ilerleyici bir hastalıktır. İki tipi vardır, kuru tipi ve yaş tipi. Kuru olan tipi hastaların yaklaşık yüzde sekseninde görülür ama iyi olan tipi budur. Daha yavaş ilerleyicidir. Dokuyu daha ziyade kurutarak ilerler. Yaş tipi yeni damarların oluştuğu zamanki verilen ismi. Yaş tipe döndüğü zaman hastada çarpık ve yamuk görme şikayetleri bariz artar. Düz çizgilerde kırıklanmalar bariz fark edilir hale gelir. E, yamuk görme, bombeli görme, çukur görme şikayetleri olur. Küçük büyük görme şikayetleri olabilir. E, yaş tipe döndüğü zaman daha hızlı bir ilerleme gösterir. Neyse ki hastaların sadece yüzde yirmi kadar az bir kısmında görülür. E, kuru tipte herhangi bir tedavisi yoktur. Ancak önerebileceğimiz e, bazı vitamin ilaçları, özellikle sarı nokta bölgesi için e, dengeli beslenme ile alınamayacak e, düzeylerde e, vitamin takviyesiyle ancak sağlanabilecek e, ilaçlar, haplar var. Onları önerebiliyoruz. Bunlar tabii ki hastalığı tedavi etmiyor. Sadece e, sarı nokta bölgesindeki hücrelerin ihtiyacı olan vitaminleri fazlaca barındırdığı için e, hücre ölümünü geciktirebildiği söyleniyor. E, ama yaş tipe döndüğü zaman e, önerebileceğimiz e, günümüzde en çok kullanılan göz içine ilaç enjeksiyonları uyguluyoruz. E, bunlar genellikle tekrarlayan enjeksiyonlar şeklinde oluyor. Çünkü yapılan ilaçların etkisi geçici oluyor. E, ama buradaki tedavideki e, amaç da hastanın görmesini açmak değil. E, sadece hastalığın o hızlı ilerleme sürecini biraz daha yavaşlatabilmek oluyor.